Acıktın mı? Al. Biliyor musun? Tadı berbat bunun. Ama alıştık bir kere. Yemeden doğramıyorum. İnfaz ettiklerimin gözleri. Sizinkilerin. Anla işte ya. Nazan'ın, Şahin'in, Aslı'nın. İğrenç bir şey ya. Bakma öyle. Benimki iş. Tokyo'nun teröristlere gönderdiği silahlar. Nerede depolanıyor söyle. Sonra da canın acımadan geber git. Söz veriyorum. Senin gözlerini yemeyeceğim.
Lan şerefsiz. Türkiye teröristlere silah vermez. Veren varsa o Türk değildir. Ya da satılmıştır.
Sakın dökme. Yoksa senin gözlerini yerim.